Merhaba. Barbie'mi boyuyorum da canım. Dibine bakın.
E nereye gidecek Barbie?
Barbie var diye.
Partiye mi gidecek?
Evet, Barbie zaten diyeceğim. Sonra buraya Barbie sonra da millete bağırır.
Ama sen o öyle partiye gider mi?
Evet. Ama atacağım bak.
Çok çirkin olmuş.
Değişken mi?
E beğenmezler bu Barbie'yi.
Ama ama anne beni devirdi elimi. Elimi devirdi. Elimi öyle elimi vurdu.
Evet.
Sonra da mahvetti yüzünü.
Ha, yüzünü mahvetti.
Ay bu.
Barbie kendi mi yaptı yani?
Evet, dandı yaptı. Sonra öyle dağlantı dağlantı sonra mahvetti ya.
Ay.
Ben ben hmm,
Saçlarını ne renk yaptın?
Barbie onu.
Ne renk yaptın? Siyah mı boyuyorsun? Gri mi?
Evet ya. E, e, bak ya.
Ha, siyah.
Di, ya. Hayır, batırdı oluyor bak.
Ama ben seni bu Barbie'lerine yalnız bırakamayacak mıyım? Ha?
Yani bırakacağım.
Yalnız bırakıyorum, yüzünü tükenmez kalemle boyuyorsun. Yalnız bırakıyorum, sulu boyayla saçını boyuyorsun.
Saçına boyayım, ne yapayım?
Üzülmez mi Barbie?
Üzülmez.
E neden üzülmez?
Üzülmez tabii ki de.
E çirkin oluyor ama.
Zaten Barbie Barbie'yi tutuyor zaten.
Partide kimle olacak?
Barbie de bir şey dan dedi dondu dedi. Diyorsunuz medadeler dondu da dim dim dondu evet eder.
Hmm, anladım.
Sonra de saçını yıkar.
Hmm, yıkayınca çıkar mı bunlar?
Evet, yıkınca.
Emin misin?
Eminim.
Hmm, tamam. Sen kuaför mü oldun şimdi?
Evet, kahverim. Sonra da elimi orada dudak kremi var, bir de ruj kremi var, bir de elimi de verdi, bir de dolap var. Bir de boyama bile var.
Hmm, evet.
Bak orada çocuk var. Orada da çocuk var. Bak orada da çocuk var.
Evet.
E şimdi o demek, bak çift çift demek de oğlu.
Hmm. Ama Barbie'ler sana gelmezler.
Neden?
E şimdi bu Barbie bak sarışındı, ne renk oldu saçları.
Ben ama ben
Yüzü çok şey oldu. Yüzüne bak ne yapmışsın Barbie'ye.
bak ben ondan istemedim.
Barbie batmış.
Ben bundan istemedim.
Hmm.
Sonra da beni istemedim. Ee, arkadan da ondan boyadım için dermiş. Sonra da on, ondan boyadım dedi. Canım istemedim.
He, arkadaşından gördü. Canı istedi. Kendi de boyatmak istedi. Öyle mi?
Evet, ondan boyadım. Arkadan bundan boyadım.
Hmm.
Öyle. Sonra da var vermiş dedin ona.
Tamam.
Arkadaşı onun.
Arkadaşı mahvetmiş.
Evet, onu. O.
Hmm.
Onu. Ona arkadaşı var verdim ona.
He, yani bu güzel oldu. Onunki mahvoldu.
Evet.
Ee, ben devirdim benim elimi valla. Elma Barbie'yi de yapacağım dedim.
Esmer Barbie'ye de mi yapacaksın?
Evet.
Ama bir, bir tane Barbie'nin de sağlam kalsın ya. Boyama da. Yazık değil mi?
E tamam boyamayayım Elma Barbie'yi.
Tamam, bu yeter.
Bir yeter.
Eve bir tane çirkin Barbie yeter değil mi?
Evet. Hani iki tane çirkin Barbie yapar da daha çirkin de sonra da neden neden böyle yaptın diye Elma Barbie'ye.
E tabii. Neden böyle yaptın derler.
Evet. Ama ama onu demezler.
Hmm.
O doktor ama. Bütün oğlu mahvettiği için doktor.
Tamam, hadi arkadaşlara ne diyeceksin? Kapatalım.
Ben merhaba diyeceğim. Alayım hadi.
Hayır, ilk başta merhaba diyorsun. Sonra ne diyorsun?
Hmm, dedim.
Bir şey demeyecek misin? Tamam, de ki görüşürüz arkadaşlar de.
Dürü dürü arkadaşlar.
Başka ne diyordun? Abone olun bana diyordun değil mi?
Abone olun.
Abone olun, sizin de saçlarınızı boyayayım de.
Dedim derlerine boğacağım dedi.
Tamam. Gelin Mira kuaförü değil mi?
Evet.
Tamam, hadi bay bay yapın.
Bay bay.